Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Squared Media'nın ilk yüklediği videoları izliyoruz arkadaşlar. İlk videosu bir oyun videosu olduğu için ikinci videosunu izliyoruz. Bu video çok kısa, o yüzden bir video daha izliyor olacağız. Öyle bakalım Spider Attack bakalım neymiş. Arbiter 617 mi bir şey yazdı. Aa, dur dur, o zaman geri gitmem gerekiyor. Arbiter 617 bu çok uzun zamanlar şey yapmadı mı? Vay be. Gerçekten şu anki haliyle bile çok güzel. Gir gir, girebilirsin. Biraz daha zorla, biraz daha aferin sana. Ne kadar güçsüz bir şeysin sen öyle. Kapı dediğin hemen açılır. Bakalım ne yapacaksın? Büyü mü yapacaksın, yemek mi pişireceksin? Hiçbir şey yaptığın yok. Ne oldu? Ay bir de minnacık. Küçücük. Eyvah. Evini yakıp çık. Evini yakıp çık. Kömürle mi döveceksin onu gerçekten? Tebrik ederim. Muhteşemsin. Üstüne bile atamadın. Arkanı döndüğünde örümcek kaybolacak. Örümcek diyor, ne yapıyor lan bu? Niye bir iksir? <laughs> Aman Allah'ım. Altı üstü bir örümcek, bu kadar hazırlığına gerek var. Ve örümcek kayboldu. Tebrik ederim. <laughs> Ateş dedi, TNT kullanıyor manyak. <laughs> Aa, çok iyi. Bunu yaptıktan sonra bir de örümcek arkanda belirmez mi? Gülerim valla. Dibinde patlattın değil mi? Aferin sana. <laughs> Aa, çok güzel olmuş. Kısa bir video ama gerçekten çok güzel. Örümcek yaşadı, hiçbir işe yaramadı yaptın. Evet, ikincisi Farm Hunt. Bakalım. Ya eski olmalarına rağmen gerçekten çok güzel değiller mi arkadaşlar? Aa, sizinle ilgili bir şey mi bu? Sanırım hayvanlarla ilgili bir şey ama. Kesinlikle hayvanlarla ilgili bir şey. Neden hayvanlar bunların üstüne çıkabiliyor? Bu iş mantıklı değil. Şeyin içine girmeleri çok tatlıymış kazan. O at için uygun değil dostum. Bu kümesleri falan da kendiniz mi yaptınız? Aman aman. Sen güvendesin tabii. Çünkü sen pembe olduğun için seni kimse öldürmez.
Ha, insanlar hayvanların şey zekası olduğunu bilmiyor. <laughs> Zavallı insan. Evet, domuzların peşinde pembe koyun. Ay, çok çirkindi o yaptığın hareket. Ben tam olarak olayı anlayamadım ama. Aa, köpeği öldürdü seni şerefsiz. Köpek öldürülür mü? Evet, pisletiyorlarsa temizlemek zorundasın kardeşim, bunu hayvan almadan önce düşünseydin. <laughs> Neden? Ay. Gerçekten çok kötüsünüz ya. Bu ne lan? Abi koyunu bile silah olarak kullanıyor. Bu insanlar kafayı yemiş. Bu pembe koyun ne yapmaya çalışıyor onu çok merak ediyorum. Geçmişi görüyoruz galiba ya da şimdiyi de görüyor olabiliriz. Herkesi öldürüyorlar ya. Hayvanlar size ne yaptı? Niye öldürüyorsunuz? Yani tamam öldürüyoruz ama ihtiyaç için, zevke değil. Bunlar zevki öldürüyor. Zevk için yapılan her şeye karşıyım. Aa, gerçekten çok üzücü. Ne yapacaksın? Saklanacak mısın? Ne yapacaksın? Merhaba tatlı kedicik. Aa, hayvanlar saklanıyor. Aa! Onu kendine çevirdi. Bayağı etkileyici bir silahmış. Pembe koyunu öldürmeyeceklerini bildikleri için galiba. <laughs> Kaçıyor. Arbiter 617 yine o şey yapmış. Bayağı güzel gerçekten. <laughs> Eşeğe bak ya. Ya da şey mi emin değilim. Ne kadar yapmış ya kredileri.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Squared Media'nın ilk videolarını izledik. Abi ilk videoları bile muhteşem değil mi? 8 sene önce mi? 8 sene önce mi? Vay be vay be, gerçekten çok güzeller. Ve Arbiter 617 bu çok eski bir animatör. Şimdi bile ismini görmüyor muyuz? Arkadaşlar lütfen yorumlarda söyleyin. Arbiter 617 hala onlarla beraber mi yoksa çıktı mı? Bazı animatörler ayrıldı diye biliyorum. Zaten bu yüzden Black Plasma Studio'nun adının Squared Media'ya dönüşmesinin en büyük sebebi de bu değişiklikler diye biliyorum ama siz yine de bir söyleyin, biliyor musunuz? Arbiter 617 ayrıldı mı? Ben ayrıldı diye biliyorum ama emin değilim. Ama eline koluna sağlık arkadaşım. Ne güzel animasyonlar yapmışsın. <laughs> Gerçekten çok keyif alıyorum bu nostalji haftasıyla ilgili arkadaşlar. Umarım sizlerin de hoşuna gidiyordur. En az 2-3 aya bitirmiş oluruz diye tahmin ediyorum. İnşallah öyle tahmin ediyorum yani. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.